Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Dersimiz 4. sınıf matematik, konumuz 5 basamaklı doğal sayılar. 4 basamaklı doğal sayıları daha önce öğrenmiştik. Eğer o videomuzu izlemediyseniz buradan izleyebilirsiniz. Şimdi 5 basamaklı doğal sayılara geçelim. 5 basamaklı doğal sayılar. Öğrenelim. 4 basamaklı sayıların en büyüğü kaçtı? 4 basamaklı sayıların en büyüğü 9999'du. Bu sayıya 1 eklersek yeni sayımız kaç olur? 10.000 olur. 10.000 5 basamaklı en küçük doğal sayıdır. 5 rakamın yan yana gelerek oluşturduğu sayılara 5 basamaklı doğal sayılar denir. Bu sayılarda binler, onlar, yüzler, binler ve on binler basamakları bulunmaktadır. Evet, bu bilgiyi defterinize mutlaka yazın. Bu soru genellikle test sorularında çıkar. 5 basamaklı sayıların en küçüğü 10.000'dir. En küçüğü 10.000. Peki en büyüğü nedir? En büyüğü ise bütün rakamların 9'dan oluştuğu 99.999'dur. Ayrıca en büyük tek ve çift sayılarımız vardı bizim. Bu sorularda test sorularında çıkar. Tek ve çift sayılarımız nelerdi? Onu bir hatırlayalım. Tek sayılarımız 1, 3, 5, 7, 9 bizim tek sayılarımızdı. Çift sayılarımız nelerdi? 0, 2, 4, 6 ve 8 bizim çift sayılarımızdı. Sayının çift mi tek mi olduğuna birler basamağındaki sayıya bakarak karar veriyorduk. Tek sayılardan biri geldiyse tek sayı, çift sayılardan biri geldiyse çift sayıdır diyorduk. Buna göre 5 basamaklı en küçük çift sayımız bizim 10.000'dir. 5 basamaklı en küçük tek sayımız ise 10.001'dir. Sonuna en küçük tek sayıyı ekliyoruz. 10.001. Peki 5 basamaklı en büyük tek sayımız neydi? Peki 5 basamaklı en büyük tek sayımız nedir? 5 basamaklı en büyük tek sayımız 99.999'dur. Birler basamağındaki 9 tek sayıdır. Peki en büyük 5 basamaklı çift sayımız nedir? O da 99.998'dir. Sondaki 8 en büyük çift sayımızdır bizim. O yüzden sona 8'i koyuyoruz. Evet, bu bilgileri defterinize yazıp sık sık çalışabilirsiniz. Evet, şimdi örneklerimize bakarak 5 basamaklı sayılarımızı iyice kavrayalım. Siz de buradan takip edin.
5 basamaklı doğal sayılar bazı araç ve gereç fiyatlarında, il ve ilçe nüfus verilerinde karşımıza çıkabilir. Burada bir çocuk var, basket topu var elinde. Spor Genel Müdürlüğü verilerine göre 2017 itibariyle Türkiye'deki lisanslı ve engelli sporcu sayısı 5 basamaklı bir sayımız var. Okuyalım bu 5 basamaklı sayımızı. Önce 38'i okuyoruz. Boşluğu 1000 olarak okuyoruz. 38.710'dur. Burada evler var. Bakalım neymiş bu evler. 2015 sayım sonucuna göre Safranbolu nüfusu, yine 5 basamaklı bir sayımız var. Bakıyoruz. Boşluktan önceki sayıları normal okuyoruz. 59. Boşluğu 1000 olarak okuyoruz. 59.800'dür. Sorumuz var burada. Bakalım. Bir tren yıl boyunca sayımız kaç? Sayımızı okuyalım. 48 boşluğa 1000 diyoruz. 48.326 yolcu taşımıştır. Bu sayının basamak tablosunda gösterilişini inceleyelim. Basamak adlarımız neler? 5 basamaklı sayıdaki basamaklarımız birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı ve on binler basamağıdır. Peki basamak değerlerini nasıl buluyorduk? Basamak değerlerini birler basamağındaki sayıyı 1 ile çarpıyorduk. Onlar basamağındakini 10 ile çarpıyorduk. Yüzler basamağındakini 100 ile çarpıyorduk. Binler basamağındakini 1000 ile çarpıyorduk. On binler basamağındakini de 10.000 ile çarparak basamak değerini buluyoruz. Evet, basamak değeri 6'nın birler basamağında olduğu için 6, 2 onlar basamağında olduğu için 20, 3 yüzler basamağında olduğu için 3 tane 100, 300, 8 binler basamağında olduğu için 8 tane 1000, 8000, 4 on binler basamağında olduğu için 4 tane 10.000, 40.000'dir. 5 basamaklı sayılardan oluşan bir trenimiz var. Bu sayıyı okuyalım birlikte. Evet, basamak ve bölük kavramını öğrenmiştik. 3 sayı birler bölüğünde, 2 sayı ise binler bölüğünde. İkisinin arasına noktamızı koyuyoruz. Noktaya 1000 diyoruz. Okuyalım sayımızı. 48.326. İkinci sorumuza bakalım. İstanbul-Ankara Havayolu seferini gerçekleştiren uçak, 5 basamaklı sayımız var. Okuyalım birlikte.
Burada boşluk var. Boşluğu 1000 olarak okuyacağız. 34.152 sefer sayısı ile uçmaktadır. Bu sayının abaküs üzerinde gösterilişini inceleyelim. Evet, basamaklarımıza bakalım. Birlik, onluk, yüzlük, binlik ve on binlik basamakları. Birler basamağında kaç tane birlik var? 2 tane birlik var. Buradan gördüğünüz gibi 2 birlik. Kaç onluk var? 5 onluk var. Kaç yüzlük var? 1 yüzlük. Kaç binlik var? 4 tane binlik var. Kaç tane on binlik var? 3 tane on binlik var. Bilgi bulutu. Burada önemli bir notumuz var. Okuyalım. Sayının bulunduğu basamaktaki değerine basamak değeri denir. Bulunduğu basamak göz önüne alınmadan taşıdığı değere ise sayı değeri denir. Sayı değeri dediğimizde rakamın kendisini okuyoruz. Basamak değerinde ise o basamaktaki değerini okuyoruz. Üçüncü sorumuz, bir derginin aylık basım adedi olan 30.217 sayısını bölüklere ayırarak inceleyelim. Tablomuz var, tablomuzu inceleyelim. Sayımız kaç? 30.217. Bölük adları neler? İki tane bölüğümüz var. Birler bölüğü ve binler bölüğü. Bölükler üçer üçer gruplara ayrılır demiştik. 217 birler bölüğünde, 30 ise binler bölüğünde. Basamak adları neler? Basamak adını okumaya sondan başlayalım. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı ve on binler basamağı. Rakamların basamak değerleri o basamaktaki değeri. Birlerdeki 7, onlar basamağındaki 10, yüzler basamağındaki 200, binler basamağında 0 var. On binler basamağı ise 30.000. Buradaki sıfırı okumuyoruz. O yüzden basamak değeri de 0. Sayının okunuşu ne? Az önce okumuştuk. 30.217. Sayının çözümlenmesi demek ise basamak değerlerinin toplanması demek. Basamak değerlerinin toplanarak gösterilmesi sayının çözümlenmesidir. 5 basamaklı sayımızı birlikte okuyalım. Önce rakamlarına bakalım. Rakamları neler? 4, 8, 2, 2 ve 1 rakamından oluşan 5 basamaklı bir sayımız var. Bu sayımızı birlikte okuyacağız. Şimdi ne yapıyoruz? Önce Boşluğa kadar olan sayıyı okuyoruz. 48. Boşluğu 1000 olarak okuyoruz. 48.000. Sonra 221'i okuyoruz. 48.221. Diğer 5 basamaklı sayımız gelsin. Rakamlarımız 7, 0, 1, 2 ve 5. Ne yapıyoruz? Önce boşluğa kadar olan sayıyı okuyoruz. Sayımız 70. Boşluğu 1000 olarak okuyoruz. 70.125. 70.125. Rakamlarımız 9, 2, 0, 7 ve 0. Şimdi bu sayımızı okuyalım. Ne yapıyoruz? Boşluktan önceki sayımızı okuyoruz kaç? 92. Boşluğa 1000 diyoruz. 92.000. 0 var burada. 0'ı okumuyoruz. 70 okuyoruz. 92.070. Şimdi size bir soru gelsin. 5 basamaklı bir doğal sayımız var. Bu sayının okunuşunu yorumlara yazmanızı istiyorum. 5 basamaklı doğal sayılar konumuz burada bitti. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.